Selamünaleyküm, hayırlı günler arkadaşlar. Evime, mutfağıma, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben sizlere tekrar Almanya'daki evimden sesleniyorum. Kucak dolu sevgiler, selamlar olsun. Arkadaşlar bugün nasip olursa <laughs> önünüzde gördüğünüz gibi çiğ kadayıftan cevizli basma kadayıf tatlısı yapacağım. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Burada malzemelerim var arkadaşlar. Onları bir söyleyeyim önce. Şerbetim ocakta kaynıyor. Onu sonra söyleyeceğim ne kadar koyduğumu. Burada işte bir kase cevizim var gördüğünüz üzere. Şöyle koyayım. Burada da 400 gram şeyim var. Kadayıf var. Çiğ kadayıf. Bunları biraz böyle parçaladım. Bunlar bayağı bütündü. Şu şekilde parçaladım. Böyle hazırladım. Kolaylık olsun diye. Burada da işte tereyağımı göstereyim arkadaşlarım şöyle. 150 gram tereyağım var. Şu şekilde göstereyim. 150 gram tereyağı. İçerisinde 2 yemek kaşığı sıvı yağım var. Onu da hazırladım. Yağımı erittim. Birazcık ılık olması lazım. Soğusun diye oraya ayarladım. Ocakta da şerbetim var. Şerbetimde 2,5 su bardağı toz şeker, 3,5 su bardağı suyum var. O da kaynıyor. Yaklaşık 15 dakika oldu. Birazcık 20 dakika olunca işte şey yapacağım. Birazcık daha şey olsun, kaynasın. Birazcık limon sıkacağım içerisine. Ondan sonra soğumaya bırakacağım. Tepsim ılık, şerbetim soğuk olacak dökerken. Arasına ceviz koyacağım. Bu şekilde arkadaşlar malzemeler. Borcam da yapacağım. Kare borcamım var. Yuvarlak da olur. Fark etmez. Siz evinizde eliniz ne varsa ondan yaparsınız. Bu şekilde. İnşallah başlayalım. Arkadaşlar gördüğünüz üzere şerbetim kaynıyor. Dediğim gibi 2,5 su bardağı toz şeker, 3,5 su bardağı su. Bir de yarım limonu böyle çok sıkmadım yani. Böyle 3-4 damla da limon sıktım yani. Bu şekilde. Arkadaşlar tereyağım ılık. Dediğim gibi biraz ılımasını beklemiştim. Artık şu şekilde zaten göstermiştim. Şimdi artık tepsimi döküyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu yavaş yavaş hepsini yedireceğim arkadaşlar kadayıfımı. Arkadaşlar benim ellerim biraz siyahlı. Cevizlerimiz artık dökülmeye başladı. O yüzden biraz parmaklarım hani böyle karalı gibi. Çok yağmurlar yağdı dünden falan. Biraz indim, bayağı ceviz dökülmüş. Türkiye'de kabuğu falan dökülüp temizleniyor kabuğu. Burada kendisi vakti gelince şey yapıyor. Cevizler kendiliğinden açılıyor, dökülüyor. Yine birazcık açılmayanlar yardım ediyoruz falan derken. O yüzden biraz parmaklarım <laughs> yani böyle siyahlı gibi. O yüzden kusura bakmayın. Yoksa şey değil. Hani temiz yapmaya çalışırım ben de. Sevmem yani öyle. O yüzden kusura bakma. Arkadaşlar ben bu yağı güzel bunu yedireyim. Şu şekilde. Ondan sonra işte borcamı yerleştireceğim.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere kadayıfımı güzel yağı şey yaptım, yedirdim. Çok güzel oldu. Bu telem telem oldu. Şöyle gördüğünüz gibi ışıl ışıl zaten yağlı. Gördüğünüz gibi güzel yedirdim. Şu şekilde. Şimdi artık borcamım bu. Kare borcamım var. Onu koyacağım dediğim gibi. Şimdi artık yerleştirelim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarısını buraya kullanacağım. Yani yarısını altını kullanacağım. Yarısını da üstünü kullanacağım zaten. Dediğim gibi. Birazcık daha alayım. Şöyle. Heh. Hatta sert olsun diye şöyle güzelce basacağım yani üzerine. Bardağla falan da basabiliriz. Bismillahirrahmanirrahim. Dediğim gibi arkadaşlar parmaklam biraz kötü görünüyor. Kusura bakmayın. Bunu yapmam gerekiyordu. O yüzden. Maşallah bizim ceviz ağacımız var. Belki daha önceki videolarımda gördüğünüz ceviz ağacımıza. Bayağı cevizimiz çok bu sene. Maşallah bayağı çok. Zaten biz onu asla kendimiz yemeyiz. Konu komşu arkadaşlarımıza gönderim ben biraz. Bodrum katlı benim şeyim var, böyle yerim var. Oraya seriyorum, biraz kuruyor. Ondan sonra da kuruduktan sonra arkadaşlarımı gönderiyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Hal hatır edeyim önce. Ne var ne yok, nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bizler de iyiyiz. Hamdolsun bugünümüze. Rabbim bugünümüzü aratmasın arkadaşlar. Böyle çok şükür işte. Almanya kış geldi sayılır. 2 gündür çok yağmur yağıyor. Bayağı havalar şey gidiyor. Hani yağışlı, soğuk gidiyor. Türkiye'miz daha o kadar değildir. Hatta annemle falan görüşüyorum. Bizim oralar yani böyle daha 32-33 derece falan Aydın tarafı. Havası güzel. Buraya erken geliyor yani kış. Olsun bakalım, Rabbim sağlık versin. Cümlemize iyiyiz, hamdolsun. Sizler de iyisinizdir inşallah. Böyle işte arkadaşlar. Rabbim cümlemize sağlık, sıhhat, afiyet nasip etsin. Şimdi artık arkadaşlar cevizimi koyacağım. Şimdi cevizimi koyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Cevizimiz bol arkadaşlar, dediğim gibi bol bol kullanalım. Keşke imkan olsa da sizlere de böyle hediye edebilsem her birinize. Nasip kısmet her şeye bakarsınız, bir gün nasip olur. Yolunuz düşerse buyurun gelin Türkiye'de falan evimize bekleriz inşallah. Böyle arkadaşlar işte. Cevizi oldu arkadaşlar. Şimdi üzerini tekrar yerleştiriyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar şöyle bardağla birazcık sıklaştıracağım. Şu şekilde. Aslında bunu künefe gibi de yapabiliriz. Hani arasına mozzarella peyniri koyarız. Bir gün nasip olursa öyle de yaparız. Bayağı sıklaştı arkadaşlar. Şimdi artık fırına göndereceğim. 170 derece alt üst pişirmeli. Yaklaşık tahminim çok sürmez. 20 dakika falan sürecek, bilmiyorum. Yine söyleriz. Arkadaşlar artık fırınımı açtım. 170 derece alt üst pişirmeli. Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlarım kadayıfım fırına gireli tam 20 dakika oldu. 5 dakika daha kalsın. Çünkü şimdi alırsam şerbet dökünce üzeri biraz daha açılır. 5 dakika daha kalsın. Yani toplam 25 dakika kalmış olacak. Tekrar görüşürüz. Arkadaşlar tatlımı fırından çıkardım. Tam 25 dakika kaldı. İlk sıcağı geçti. Artık şimdi keseceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Ondan sonra şerbetimi koyacağım. Kolay, pratik, basit arkadaşlar. İnşallah sizleri sıkmamışımdır. Sizler için güzel bir paylaşım olmuştur. İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben kare kare keseceğim. Arkadaşlarım şerbetim soğudu. Artık dökebilirim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şerbetini döktüm. Üzerlerine cevizle süsledim. Siz elinizde hangi şey varsa ondan süsleyebilirsiniz ya da sade kalabilir. Şimdi bir saat geçmesi lazım. Biraz şerbetini çeksin. Bir saat sonra tekrar görüşürüz sunum yaparken. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tatlımız oldu. Şerbetini çekmiş. Çok güzel oldu. Hatta birazcık kabardı bile. Bir saat oluyor işte. Şimdi artık sunumu geçebiliriz. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle gördüğünüz gibi şerbetini çekmiş. Kolay, pratik, basit. İnşallah sizler de yapar denersiniz. Şimdiden yapanlar, yiyenler afiyet şifa olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Almanya'dan kucak dolu sevgiler, selamlar olsun.